Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LDL Miner'in 3. bölümündeyiz. Arkadaşlar oyuna bir haftadır, hatta bir hafta, bir buçuk hafta falan oyuna girmiyorum. Sanırsam çok fazla param birikti oyunda. Bu para, evet, klasik LDL Miner müziğimiz. Arkadaşlar bu parayla gidip bir tane madenciyi 400 yapmaya çalışacağız. Bir de alt kısmı açacağız. Eğer videonun dakikası böyle kısa olursa. Oha! 3'e katlı 200 verip 3'e mi katlasak? Ücretsiz 2'ye mi katlasak? <laughs> Şimdi düşündüm ama ücretsiz katlayacağım. Reklam izlerken video açmayacağım arkadaşlar. Şu an siz sansürlü görüyorsunuz zaten ekranı. Reklam izleyeyim, videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, reklam izledim. Kaç para geldi? Ne oluyor lan? Oha! Arkadaşlar bu ne lan? Dur dur, tamam istemiyorum. Ananı var ya şimdi senin. Evet, bunları full açalım. Bu ne lan? Özel bir şey geldi. Aa, kumbara. O kumbarayı alabiliyoruz mu mesela? Neymiş? Ve şunu açalım arkadaşlar. Yeni kuyuları kur. Bunu da kur. Bunu da kur. 30 aç. Ananı seveyim senin ben. Neyse bir yönetici al. Görevlendir şunu. Şunu da. Ha, şey. Tamam, bir tane alalım ya, cimri değiliz. Ben bunun ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Aa, galiba beleşmiş lan. Ne oluyor bunu alınca? Kumbara sakla etkinliklerin sonunda oksa. Oha! Oha, sevdim lan, güzel. Hadi kumbarasına da atıyor ara sıra. Şunda da zaten bir kumbara şeyi koymuştuk birine. Bir tane şuna yönetici alalım. Evet arkadaşlar. Yalnız o kadar çok para mı top? Abi biz o kadar para harcadık mı lan? Çünkü arkadaşlar ilk önce bizim bu kuyuyu bitirmemiz lazım videoda. Bunları bile, yani bunu bile 1400 yapabiliyoruz galiba.
1400 mü yapsam? Ama yok arkadaşlar. Bunu da 2000 nasıl oluyor lan? Bu şimdi olabilir mi acaba? Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, burayı açamayacağız. Lan ben bu kadar yeterli nakiti almak için hayatım boyunca çalışsam alamam yani. Bir tane kaç? 3 AC istiyor. Oha çok. Yani çok, 20 tane ideal diye düşünüyorum. Bakın buraya bir şey oldu. Burası dolduruyor full. Bizim direkt onluklardan iki tane daha bastım. Hadi bakalım. Eğer olmazsa bir onluk daha basacağım mecbur. Aa, bu sefer de burada birikti ya. Neyse basmayayım, o birazdan buraya şey yapar. Arkadaşlar. Aha, altta bir zımbırtı çıktı. Evet arkadaşlar, ben bunu izleyeyim. Evet arkadaşlar, bunu da izledim. Valla para toplama yolu bulursam eğer çok güzel olacak. Çünkü hem az param var hem de çok <laughs> lazım. Nasıl bir döngü bu ya? Bu ne? Tatil için şey. Biz bunları alabiliyoruz mu mesela? Galiba alabiliyoruz. Aa, biz bazıları böyle satın al diyor. Ben Türk bayrağı istiyorum. Satın al. Aa, 10 liraymış. Lan YouTube'dan kazansam alırdım bak, yemin ediyorum. Bir Türk bayrağı gerek abi ya. Bu oyunda arkadaşlar. Vallahi olsa alırdım. Güzel olur. Benim arkadaşlar da Doğanay var. Ama Doğanay oyunu bıraktığı için hesabı en son güzeldi. Arkadaşlar burada yapacak bir şey yok. Biz gidelim. Kömür madenini de şey yapalım. Biraz çalışalım. Kömür madenimizde de oha! Arkadaşlar ben videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar, reklam falan izledim. Ya ne yolculuk Ankara'ya derken? What is this? Ana. Arkadaşlar Ankara'da bir yer açtık. Buradan <laughs> Ankara'da yaşayan birisi varsa selam.
Ankara. Paylaş diyor ama paylaşırız. Galiba oyun Türk lan bu oyunun yapımcısı galiba. Ben bilmiyorum Türk olduğunu. Aç. Neyi açıyoruz ki? Madeni başlat. Arkadaşlar bundan sonra 3 tane madenimiz olacak. Başlıkta da zaten yazmışımdır büyük ihtimalle. Yazmadıysam da şimdi videoda görüyorsunuz. Oha! Bundan sonra parçayla çalışıyoruz. Oğlum buraya adam almak lazım bir de ha. Burası Ankara olduğuna emin misiniz? Aa, burası Zümrüt mü lan? Bir dakika bakayım haritadan. Galiba Zümrüt yazıyor. Yo, Ankara yazıyor. Düz. Seviye 2, seviye 3, seviye 4, seviye 5. Bunlar ne oğlum? Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Ben bunları çünkü daha önceden görmemiştim. Galiba yeni geldi oyuna. Ama biz burayı boş verelim şimdi. Altın madenimize tekrar girelim. Bu sefer ikiye katlamayacağım. Çünkü zaten katlasak da ne kadar gelecek ki? Bir AC gelirse katlayabilirim yani. Gerçi bir AC, lan 1,5 haftada 5 AC olmuş. Abi bak. Yok istemez. AC diye birim mi varmış lan, ben bilmiyordum. <laughs> Yeni kuyu almak için valla bir şey olmamız lazım da şimdi onu videoda söylemeyeceğim. Güçlendirici. Neye bastım lan ben? Oo, yine reklam ya. Oğlum ben reklam izlemek istemiyorum. Bir dakika. Aa, bu güçlendiriciyi reklamla alıyormuşuz. Ha, arkadaşlar ben 2 dakikalığına videoyu dondurayım o zaman. 2 dakika dedim, 10 saniye. Evet artık evet arkadaşlar, güçlendirmeyi aldık. 4 saat ekle. Aa, ekleyelim de para. Aa, yine reklam ya. Evet arkadaşlar, artı 4 saat aldık. Eğer ben oyundan çıkarsam galiba bu devam edecek. O yüzden aldım düşündüğüm için. Ya ben neye basıyorum 2'de 1 ya.
Evet arkadaşlar, yine reklamı izledim. Aa, bunu iyice iyice arttırabiliyoruz. Bu video bitsin. Ben 15-20 reklam izlerim. <laughs> Şu anda buraya şey atabiliyoruz galiba. Bizde bunlar var. Bir tane var. Burada kalan bu kadar para var. Bunlar bunu tekte alabiliyor mu? Lan nasıl lan? Ulan size o kadar para ödüyorum lan. Para lan. Evet, gaza geldim. Bak 681 var. Şimdi bunlar alınca kaç kalacak? Oha! Yapıştır. Hayır! Manyak mısınız? Bu kadar pahalı olur mu? Abi artık bunlar da yetişemiyor ya. Bütün parayı buna bastım. 683'ten ne kadar kalacak? Arkadaşlar biraz fazla basmış olabilirim. Aa, bunun daha yöneticisi yok be. Aga be. Hadi bakalım, al sana bir yönetici aldım. Buna ben mail giriş yaparım. ID'ye bağlarım. Artık arkadaşlar Brawl Stars Gamer'ıyız. ID'ye bağlayacağım falan diyorum. Aa, bir tane oha 1.7 AC mi? Arkadaşlar biliyorum çok fazla reklam izledim ama bunu izleyeyim yani. Evet arkadaşlar, bayağı bir para çıktı yani. Bu kadar parayı reddedeceğimi düşünmüyordunuz herhalde. Ay, gelin kuyu için bakın indirime girmiş. Ne diyor? Harcamak istediğine emin misin? Ver gitsin anasını satayım. Bir dakika. 100, 200 arkadaşlar. Bir şey fark ettim. Neden bu fiyat? <laughs> Neden yani? Dur ben bunu bir ses alayım. Allah! Yanlışlıkla video kaydını kapattım. Manyağım ya. SS al. Aa, az kalsın kamerayı açıyordum ya. Oğlum şaka mısın sen? <laughs> Bir şey SS alalım dedik. Evet arkadaşlar, iyice böyle 170'lik indirime girsin. Ben bu kuyuyu alacağım. Ve burayı da almaya çalışacağız. Bir dahaki bölüme yetişirse eğer bu kayıt 5 dakika olunca falan bitiririm. Çünkü video bayağı uzun olmasını sevmiyorum. İzlenmiyor ya öyle.
Oo, burayı bir el atmak lazım ama. Ha. Hadi canım. Lan burada AC yatıyor. Oha, şaka gibi, yine bunu yükseltmek lazım ya. Lan yeterli nakit olmaz tabi. Bütün parayı buna yatırdım bırakayım. Lan sen de bir 170'lik indirime girsene lan. Ha, kaç? 14 AC. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz. Şu lanet şeyin indirime girmesini Lan bu lanet şey %172 indirime girene kadar arkadaşlar ben bu videoya devamım lan. Hadi bakalım. Benim yaman benim yaman yorum. Lan ne oluyor? Neye bastım lan ben? Gir şuraya. Yanlışlıkla haritaya bastım galiba. Benim telefonu tutma şeklim biraz farklı olduğu için bazen avucumun yan tarafları var ya işte. Ya serçe parmağınızın alt tarafı var ya. İşte orası haritaya değiyor. O yüzden oldu. Açıklayayım dedim. <laughs> Hadi bakalım. Devamımız. Bugün ya bir madenciyi 400 yapacağız dedik. Arkadaşlar sözümüzde duralım mı? Duralım bence. 385. Bir onluk ver. 3, 4, 5. Evet arkadaşlar 400 yaptım. Arkadaşlar bu videoya bayağı bir şey yaptık. Bir sürü her şeyi harcadık. Ana kodumun şeyi bir %70'lik indirime girmedi. Lanet girsin, istemiyorum ya. Al şuradan 10 lira daha bas şuna. Hadi girdin mi? Lan indirime gir, indirime. Manyak mısın amına koyayım? İndirime girsene ya. Abi ben bu videoyu devam ettiririm ben bunu alana kadar. Lan bütün paramı harcadım. Şerefsiz. Ver max. 355 oldu. Siktir git lan. İt. Bir Ankara'ya bakalım. <laughs> Böyle söyleyince de bir garip oldu ya. Bir madenciye yönetici alalım arkadaşlar. Yalnız video başlığında neler vardı lan şimdi. Bir sürü şey yaptık bu videoda.
Hadi bakalım şimdi. Ha, bu 45. Aa, ben bunların hepsini yönetici almam lazım. Hadi bakalım. 3 level oldu. Şuna bas dedi. Bastım. Buna basınca ne oldu? Ha, şeyler. Arkadaşlar ben bu arada bu olaydan hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor lan şu an? Bu ne lan? Ay kanser olurum ben burada. Çık çık çık. Arkadaşlar ya burada. Oha! O iyi ne lan? Oh ne lan? Oh diye para birimi mi olur? Oh ne ama? Al var. Abi şunun şeyini okumak lazım değil. <laughs> Yalnız öyle para birimi olur ama <laughs> gülmemek için kendimi zor tuttum lan. O zaman bakalım arkadaşlar, indirime girdi girdi girmedi videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar bizim biliyorsunuz her videodaki amacımız bir kuyuyu açıp istemez. Bir kuyuyu açıp onun hepsini almak. Ama lanet olası şey yine girmemiş indirime. Ya göt müsün oğlum? Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, umarım video <coughs> var ya. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de sadece abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.